Evet arkadaşlar, bu bölüm buradan hoş geldiniz. Bugün bu simülatörü ultra oynayacağız. Arkadaşlar bugün oyunumuzu biliyorsunuz, seviyorsunuz. Bugün biz de oyunumuzu tekrardan oynayacağız. Arkadaşlar bahsetmediğim özellikleri göstereceğim. Arkadaşlar size o bahsetmediğim özelliklerden bir de arkadaşlar şey sormuşsunuz. Abi senin para neden şimdi 839 bin lira? Arkadaşlar ben şuradan alıyorum mesela, bak parayı çekiyorum ben şuradan. Ben mesela Ahmet Kral'a sana özel fırsat var hani kasa. Oranın bir sağ tarafında 837.500, en alt sağ tarafında 837.500 para ve 40 altın var. Onu satın alıyorum ve o parayla işte idare ediyoruz. Öyle. Size yoksa gösteremem yani, kasamam parayı. Böyle mesela bak garajdan da yeni bir şey gelmiş. Ne gelmiş arkadaşlar? Evet, o yeni otobüs mü alıyor? Şaka şaka. Evet şunlar geldi. Silelim, bitmiş zaten. Ben istersen bu otobüsü alabiliyorum arkadaşlar. Ama almayacağım. Arkadaşlar şimdi size özelliklerimizden bahsedelim. Arkadaşlar şimdi devam ediyoruz. Evet arkadaşlar devam ediyoruz. Şimdi ben size detay gösterdim. Türkiye göstereyim. Şöyle görüyorsunuz Türkiye'yi. Bayağı iyi şeyler var. Brezilya göstereyim. Arkadaşlar detay göstermediğimden tekrardan gösteriyorum. Arkadaşlar bu simülatörle ilgili videolar az gelecek. Çünkü ben sefer yapmıyorum arkadaşlar. Görevlerimizi gösterelim. Görevlerimiz bu bir sürü. Bak mesela şey veriyormuş. Durun durun durun. Evet. Burası ödül. 3 tane terminal satın aldım. Ben bir tane aldım. Bu kim ya? Dur şoför var. Bir sürü arkadaşlar, şimdi sıradakine geçelim. Evet arkadaşlar gördüğünüz kadarıyla garajdan galeriye tıkladık. Galeride sıfır otobüsler satılıyor. Mesela Temsa satılıyor. Tempa, Temsa diyorum. Ama arkadaşlar Tempa değil, Temsa. Mercedes-Benz, Mercedes-Benz olacak. Arkadaşlar şimdi telif yemeyelim de yapıyorlar böyle. Tempa diye, Temsa ama. Bu da Temsa. Otobüsler bir sürü. Benim aldığım sıfırda 438 bin lira böyle. Bir sürü otobüs arkadaşlar. Sıradakine gelelim.
Evet arkadaşlar, şimdi otobüsün özellikten serçe çıkarabiliyoruz. İstediğimiz rakama yazabiliyoruz. Hoş geldiniz burada. Skinler yapabiliyoruz. Skinleri önceki bölümde gösterdim. Tekerleklerin jant değiştirebiliyoruz. Şöyle çizgiler ekleyebiliyoruz. Boyayabiliyoruz. Boyalarımızda şöyle bir sürü boyalarımız var. Kişileştir dedim. Böyle kişileştirebiliyoruz. Böyle. Sıradakine gelelim.